En güzel tarihi yazacağına inanıyorum ve bu dileği kalbimden, gönlümden tutuyorum. Sağ olsunlar, var olun hepiniz. Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanıma da çok çok teşekkür ediyorum. Ülkücü kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ülkücü gençlere ve kendini hep daima genç hissedenlere de selamlarımı gönderiyorum. Ve diyorum ki vatan ne Türkiye'dir, ne Türklere Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir. Turan diyorum, onları Turan selamıyla selamlıyorum. Turan selamıyla selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, Allah'ın izniyle Gündoğmuş'un hangi hizmetleri beklediğini biz biliyoruz. Dersimizi iyi çalıştık ve büyük şehir olarak burada neler yapılması gerektiğini gayet iyi bilen bir ekiple, kadroyla Allah'ın izniyle 1 Nisan 2024'ten itibaren hep birlikte iş başına geliyoruz ve icraatları birbiri arkasına gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki 5 yıl, geçtiğimiz 5 yıl gibi maalesef fetret devri olmayacak. Gündoğmuş için önümüzdeki 5 yıl Allah'ın izniyle her günü bir atılım yılı, bir şahlanış günü dönemi olacak ve önümüzdeki 5 yılın sonunda ehil kadrolarla, işini bilen bir ekiple, düzgün bir programla ve çok büyük bir koordinasyonla Allah'ın izniyle Gündoğmuş, oh be, tam aradığımızı bulduk diyecek. Ben buna yürekten, gönülden inanıyorum. İnşallah Ali Başkanımızı da bütün Gündoğmuşlu hemşerilerimiz 31 Mart'ta göreve getirecek. Ali Başkanım da Cumhur İttifakımızın belediyecilik anlayışını en güzel şekilde burada temsil edecek ve Cumhur İttifakımızın belediyecilik anlayışıyla en güzel yarınlara Gündoğmuş'u hep birlikte, hep beraber taşıyacağız. Ben buna yürekten inanıyorum, gönülden inanıyorum ama bugün gerçekten Gündoğmuş'un heyecanı, coşkusu, o adeta kalplerinden fışkıran sevgiyle bizi bağrına basışı beni ayrı bir umutlandırdı. İnşallah Büyükşehir Gündoğmuş'a Altyapı hizmetlerini de, üst yapı hizmetlerini de, sosyal hizmetleri de en iyi ve en güzel şekilde getirecek ve buralar inşallah çok daha güzel yarınlara doğru ilerleyecek. İçme suyundan kanalizasyonuna kadar, köy yollarına kadar ve sağlık hizmetlerine kadar neye ihtiyacı varsa Gündoğmuş'un birlikte takip edeceğiz. Başkanım ne dedi? Şu seçimleri bir bitirelim dedi Ali Başkanım. Bugün dedi istersem az isterim. Ama şu seçimleri bitirelim. Ne istenmesi gerekiyorsa Gündoğmuş'umuz adına her şeyi isteyeceğim dedi. Evet, ben de şunu söylüyorum. İnşallah sevgili başkanım, bu coşku ve bu heyecan karşısında seçimin neticesi zaten net. İnşallah bu net olan neticeyi, bu net olan sonucu 31 Mart akşamı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'ye şöyle Gündoğmuş'tan gümbür gümbür müjdeleyeceğiz mi? İnşallah bu müjdeyle beraber siz de Antalya Büyükşehir'den ne isterseniz isteyin, hepsini yapacağız. Bütün hizmetlerin, bütün eserlerin en güzeli, en güzeli, en güzeli Allah'ın izniyle Gündoğmuş'a gelecek. Tamam. Fazla söze hacet yok. Vakit ilerledi, takip edeceğimiz programlar var. Tabii bugün güne sabah erkenden İbradı'da başladık. İbradı'nın mahallelerini şöyle bir dolaştık. Sonra Akseki'ye geldik. Akseki'deki programımızı da tamamlayıp buraya geldik. Şimdi burada merkezde programımız var. Senir'de programımız var. Ama bizim bundan sonra gelişimiz, gidişimiz Allah'ın izniyle hiç eksik olmayacak. Daha sonra da çok güzel programları yapacağız. Ben burada hem AK Parti'mizin hem de Milliyetçi Hareket Partimi'zin ilçe başkanlarına, kadın kolları başkanlarımıza, gençlik kolları başkanlarımıza ve ülkücü gençlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu heyecanı muhafaza edelim ve Allah'ın izniyle Gündoğmuş'umuzu aydınlık yarınlara taşıyacak, Antalya'mızı daha güçlü yarınlara taşıyacak dönemin kapılarını birlikte beraber aralayalım diyorum. Buna hazırız değil mi? Hazırız değil mi? Hazırız değil mi? Allah sizden razı olsun. Alkışlayın o zaman kendi kendinizi.
Evet, bu heyecanı kalbimizde, gönlümüzde muhafaza ettiğimiz sürece Gündoğmuş'un altın çağı başlıyor. ANTALYA'NIN altın çağı başlıyor. Antalya'ya da, Gündoğmuş'a da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah'a emanet olun, yolumuz açık olsun.
Geliyoruz Antalya, birlikte başarmaya, değişerek gelişerek hizmete kavuşmaya. Yürüyoruz aynı yolda, el ele hep kol kola. Dileğimiz Antalya'mız ulaşsın altın çağa. Geliyoruz Antalya, birlikte başarmaya, değişerek gelişerek.